Kalpteki yankı, ilahi işaret. Bunu hiç hissettiniz mi? Dünyanın sessizleştiği ve kalbinizde susturamadığınız bir sesin olduğu o an. Belki de yıllardır görmediğiniz birini düşünüyorsunuz ve nedenini bilmiyorsunuz. O isim beliriyor. Kalbiniz bir anlığına titriyor ve kendi kendinize fısıldıyorsunuz. Neden, neden hala? Zamana ve mantığa rağmen varlığını sürdüren bu inatçı hissin boşuna olup olmadığını merak ediyorsunuz. İbn Arabi'nin kadim bir vecizesi vardır. Kalpte doğan her şey, tüm sevgi Tanrı'nın bir sırrıdır. İçinizde kalıcı bir isim, bir yüz, bir his varsa belki de bir işarettir. Ama önemli bir şeyi anlamamız gerekiyor. Tanrı işaretler gönderir. Bazen sevgiyle gönderir, bazen de kayıpla gönderir. Ve çoğumuz bu işaretleri algılamıyoruz. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü gökten bir ses, açık bir metin bekliyoruz. Ama Tanrı'nın dili kelimeler değil, eylemlerdir. Bazen bir yabancıyla kurduğunuz bir bakışla, bazen de bir karar anında esen rüzgarla konuşur. Siz buna tesadüf diyorsunuz ama belki de bir mesajdır. Birini önünüze koyar ve bu sizi sarsar, kalbinizi değiştirir. O anda mantıksal zihniniz ne olduğunu anlamaz. Ama şunu bilin, Tanrı sizin için birini yarattıysa, bu hikayeyi yazdıysa, önce kalbinizin algılamasını sağlar, sizi uyarır. Bu, hiçbir yerden gelmeyen bir huzurdur. Açıklayamadığınız bir şey. Dış dünya kaos içinde olabilir ama kalbiniz fısıldar ve sonra korku hissedersiniz. Çünkü Tanrı birine gerçek bir şey gösterdiğinde kalp önce korkar, sonra ısınır ve sonunda kendini güvende hisseder. İşte bu yüzden bu videoda taşıdığınız bu duygu hakkında konuşacağız. Bunun ilahi bir işaret olup olmadığını birlikte keşfedelim. Çünkü belki de Tanrı senin için birini çoktan seçmiştir ve görene kadar bekle. Kayıp dil, neden işaretleri göremiyoruz? Tanrı'nın defalarca açık işaretler gönderdiği insanlar vardır. Ama bakarlar ama görmezler. Duyarlar ama dinlemezler. Sesi tanımazlar. Hissedersin, yüreğinde bir çekişme, bir huzur hissi, neredeyse hiç tanımadığın birine karşı garip bir yakınlık. Ama zihnin hemen devreye girer ve bağırır, bu sadece bir tesadüf, muhtaçsın. Hayal kurma. Ancak İbn Arabi bizi uyarır. Tesadüf, dikkatsizlerin dilidir. Bilgeler için her şeyin bir anlamı vardır. Birini görürsün ve içinde açıklanamaz bir sıcaklık hissedersin. Geçecek diye düşünürsün. O anda hiçbir şey söyleyemezsin.
Ama içten içe bu hissin sıradan olmadığını bilirsin. Her gün olan bir şey değildir. Bu Tanrı'nın dokunuşudur. Çünkü Allah kullarıyla kalpten konuşur. İçten dışa konuşur, dıştan içe değil. Bazen sokakta duyduğunuz bir cümlededir. Bazen tam o kişiyi düşündüğünüz anda çalan bir şarkıdadır. Bazen gecenin sessizliğinde o isim tekrar aklınıza gelir. Kendinize binlerce kez unutmanızı söylemişsinizdir ama kalbiniz itaat etmez. Çünkü unutmamak bazen bir işkencedir. Bazen de bir sorumluluktur. Size verilmiş bir emanettir. Ve bu emanet Allah'tan bir işaret olabilir. Bakın, herkes görmek ister ama herkes görmeye hazır değildir. Bir işaret geldiğinde kalp onu her zaman hemen fark etmez. Neden biliyor musunuz? Çünkü Allah'ın işaretleri genellikle bir imtihanla gelir. O kişi sizi mutlu etmek için gönderilmemiş olabilir. Belki de sizi uyandırmak için gönderilmiştir. İbn Arabi çok derin bir şey söyler. Eğer sevgi sizi Allah'a yaklaştırmıyorsa, bu sevgi değil, bağımlılıktır. İşte bu yüzden bazı insanlar seni sevdiklerini sanırlar ama aslında seni sadece geride tutarlar, seni tuzağa düşürürler. Ve tek bir cümleyle ruhunun aynası olan başkaları da vardır. O kişi senin için yazılmış olabilir ama belki de zamanı henüz gelmemiştir. Tanrı birini kaderine yazdıysa aranızdaki mesafe bile bilgelikle doludur. Uzaklaşman gerekirse o seni uzaklaştırır. Yakınlaşman gerekirse o yolları açar. Ama dua ettiğinde aldığın tek şey sessizlikse bil ki Tanrı cevap veriyor. Cevabı anlamaya henüz hazır değilsin. Ayrılığın pedagojisi, eğiten acılar. Hiç durup düşündünüz mü? Neden bazı insanlar hayatınıza girer, her şeyinizmiş gibi görünür ve sonra öylece giderler? Neden tam bu sefer gerçek dediğiniz anda hayat o kişiyi elinizden alır? Bir an derin bir nefes alın ve şunu dinleyin. Belki de Tanrı sizi cezalandırmıyor. Belki de sadece kalbinizi eğitiyor. İbn Arabi buna terbiye der. Her ayrılık, kalbin Tanrı'ya dönmesi için bir derstir der. Düşünün, bazen Tanrı sizi sevdiği için birinden ayırır. Çünkü o kişiye tutunmuyordunuz. Size verdiği duyguya tutunuyordunuz. Ve Tanrı bilir ki kalbiniz geçici bir duyguya ait olmamalı, ona ait olmalı. Belki birini çok sevdiniz. O kişinin adını her duanıza eklediniz. Gecelerce onun için ağladınız. Ve sonra bir gün o kişi gitti.
Ve kaybettiğini sandın. Aslında kaybetmedin, bulundun. Uyanman gerekiyordu. Çünkü Tanrı sonsuz bilgeliğiyle bazen birini kalbine yerleştirir ve sonra onu alır. Ama seni de onunla birlikte değiştirmeden o kişiyi almaz. O kişi gittiğinde bir boşluk bırakır ve o boşluk Tanrı'nın girmek için kullanacağı alan tam da budur. Belki de o kişi Tanrı'nın gönderdiği bir aynaydı. Onda gerçekten kendini gördün. Kusurlarını, ihtiyaçlarını, umutlarını gördün. Belki de ilk kez sabretmeyi, koşulsuz sevmeyi, affetmeyi onlarla öğrendin. Ama sonra gitmek zorunda kaldılar çünkü görevleri tamamlanmıştı. Bak, Tanrı birini senin olması için yaratmadıysa onu senin sınavın olması için gönderir. Ve bu sınavı geçersen kalbin yeni bir seviyeye yükselir. İbn Arabi der ki, gerçek aşk seni sevgiliden Tanrı'ya götüren şeydir. İşte bu yüzden bazı insanlar kalbinizi kırar ama ruhunuzu uyandırır. Sizi mahvettiklerini sanırlar ama aslında sizi inşa etmişlerdir. Bir gün geriye dönüp bakacak ve diyeceksiniz ki o yara Tanrı'nın girdiği kapıydı. Tanrı bazen sizi en çok sevdiğiniz şekilde sınar. Çünkü o acı dolu yolun sonunda kendinizi bulamazsınız. Onu bulursunuz. Ve bunu anladığınızda kalbiniz bir daha asla eskisi gibi olmaz. Kaderin imzası fırtına değil huzur. Bazen biri çıkar karşınıza. Bu kişi fazla konuşmaz, büyük vaatlerde bulunmaz, gösteriş yapmaz. Ama sadece varlığı bile kalbinize sessizlik getirir. Tıpkı İbn Arabi'nin anlattığı gibi Tanrı sizin için birini yazmışsa onu gördüğünüzde kalbinizde fırtına kopmaz. Huzur olur, hepimiz aşık oluruz. Ama her tutku bizi Tanrı'ya götürmez. Bazı tutkular içimizi karartır, kıskançlık, kaygı ve sürekli kaybetme korkusu getirirler. Bazı aşklar bizi tüketir, diğerleri ise bir işaret fişeği gibi aydınlatır. Şimdi bu testi yapın. Kalbinizde yaşayan sevgiyi düşünün. Eğer sizi daha çok dua etmeye, daha minnettar olmaya, sizi incitenleri affetmeye teşvik ediyorsa, bilin ki bu sevgi ilahi bir kökten gelir. Ama eğer bu sevgi sizi kıskanç yapıyorsa, korkuyla dolduruyorsa, sizi takıntılı ve bağımlı kılıyorsa, bu sadece egonuzun, nefsinizin bir oyunudur. Kaderin gerçek imzası, yani yazılmış olan, kalbin dinginliğinde teyit edilir. Kalbiniz sessizdir çünkü artık aramaya ihtiyacı yoktur, güvendedir. Bu kişiyi düşündüğünüzde kaygıyla yanmaz veya korkuyla donmazsınız. Sadece derin bir teslimiyet hissedersiniz. Çünkü Tanrı'nın yazdığı yerde acele yoktur.
İbn Arabi bize sevginin sırrını verir. Tanrı sizi birine yakınlaştırırsa, bu yakınlık sizi ondan uzaklaştırmaz. Bir düşünün. Birini sevdikten sonra Tanrı'yı unuttuysanız, o aşk size ait değildi, bir dikkat dağıtıcıydı. Ama o kişiyi severken Tanrı'ya daha da yakınlaştıysanız, bu ilahi bir bağdır. Bazı insanlar hayatınıza girer ve kalbinizde huzur yaratır. Onlarla konuşmasanız bile sanki sadece dua etmişsiniz gibi hissedersiniz. Ruhunuzu genişletirler, sizi kendinize getirirler. Ve o anda anlarsınız, sadece bu kişiye aşık değilim. Bu kişi bana Tanrı'yı hatırlatıyor. İşte o zaman bunun kader olduğunu anlarsınız. Ama şunu anlayın, bu kader kişiye sahip olmakla ilgili değil, mesajı anlamakla ilgili. Çünkü Tanrı size birini sahip olmanız için vermez. Size birini verir ki o kişiye baktığınızda sonunda kendinizi bulabilirsiniz. Yazılan aşk sizi yakmaz, olgunlaştırır, sizi delirtmez, sakinleştirir. Onu gördüğünüzde korku veya rekabet olmaz. Sadece teslimiyet vardır. Tanrım, eğer benim olacaksa olsun, olmayacaksa kalbimi temizle. Tanrı, korkuyla gelen bir sevgi yazmaz. Çünkü gerçek hikaye huzurda gizlidir. Beklemenin bilgeliği Tanrı'nın zamanlaması ama bazen her şey yolunda gibi görünür. Kalbiniz hazırdır, sevginiz derindir, niyetiniz saftır ama yine de gerçekleşmez. İşte tam bu noktada içimizde küçük bir isyan başlar. Tanrım, neden olmuyor? Ama şunu bil canım, Tanrı hayır demez. Sadece henüz değil der. İbn Arabi'nin bunun için güzel bir metaforu vardır. Zaman Tanrı'nın örtüsüdür der. Biz sadece şimdiyi, örtüyü görürüz ama o örtünün ardındakini görür. Dua ettiğinizde, ağladığınızda ve beklediğinizde ve hiçbir şey olmadığında Tanrı henüz hazır olmadığınızı bilir. Belki de hala aynı hatayı yapmak üzeresinizdir. Ya da belki, belki de diğer kişi sevginizin yükünü taşıyacak kadar olgunlaşmamıştır. Tanrı sizin için birini yarattıysa onu çok erken kurtarmaz. Çünkü çok erken gelen her şey taşıyamayacağınız bir yüke dönüşür. Tanrı sizi bekletiyorsa sizi geciktirmiyor, sizi koruyor. Bir meyveyi düşünün. Güneşin altında olgunlaşmadan kimse onu ağaçtan koparmaz. Yeşilken koparılırsa ekşi ve yenmez olur. Kalp aynıdır. Tanrı sizi olgunlaştırır, sizi sınar, sizi değiştirir, sizi kırar ve yeniden inşa eder. Ta ki sınavınızın artık sevdiğiniz kişiye sahip olmak değil, o sevgiyle ne yapacağınız olduğu noktaya gelene kadar. Ve sonra bir gün hiç beklemediğiniz bir anda gerçekleşecek. Belki kayıp bir ifadeyle, belki de beklenmedik bir kavuşmayla, Kişi tekrar karşınıza çıkar ama bu sefer farklı bir sen vardır. Artık aceleniz yok, ısrar etmiyorsunuz, zorlamıyorsunuz. Sadece bakıp anlıyorum, şimdi tam zamanı diyorsun. Çünkü sonunda zamanın insanın elinde olmadığını, Tanrı'nın kararında olduğunu anladın. Dua için doğru zaman, kabul zamanıdır. Sabrın, duanın ne zaman kabul edileceğini değil, kabul edildiğinde ne anlama geleceğini belirler. Bazen Tanrı seni uzun süre bekletir. Sevgiye tutunman için değil, sevgiyi verene tutunman için. O noktaya ulaştığında neden olmadı diye sormayı bırakırsın. Sadece henüz doğru zaman değildi dersin. Ve bu teslimiyetle yüreğine derin bir huzur yerleşir. Unutma, Tanrı yazdıysa kimse silemez. Ama yazmadıysa en ısrarlı dua bile zorlamamalıdır. Çünkü bazen en büyük mucize kabul edilmeyen dualardır. Bunu şimdi anlamıyorsun. Ama bir gün geriye dönüp baktığınızda çok şükür olmadı. Çünkü Tanrı çok daha iyi bir hikaye yazıyordu diyeceksiniz. Nihai amaç ilahi olanla buluşma. Bazen yazılmış olmanın kişinin yanında sonsuza dek kalmak anlamına geldiğine inanırız. Fakat İbn Arabi bize çok daha derin bir şey öğretir. Şöyle der: gerçek aşk kalpte bitmez, kalpte başlar ve Tanrı'da tamamlanır. Bu ne anlama geliyor? Biri gerçekten sizin için yazılmışsa o kişi sizi tamamlamaz, sizi Tanrı'ya yaklaştırır. Sizi ondan uzaklaştırırlarsa onları ne kadar severseniz sevin, sizi amacınızdan uzaklaştırırlar. Ve bunu anında anlarsınız. Çünkü Tanrı tarafından yazılan aşk huzur getirir. Ego tarafından yazılan aşk korku getirir. Gerçek aşk sahip olmakla ilgili değildir, koruyucu olmakla ilgilidir. Tanrı size birini gönderdiğinde bu benim demezsiniz. Bu Tanrı'nın bana bir hediyesi dersiniz. Ve hediyenin sahibine geri verilmesi gerektiğinde şikayet etmezsiniz. Geçirdiğiniz zaman için şükredersiniz. Çünkü bilirsiniz ki Tanrı hiçbir aşk hikayesini boşuna yazmaz. Bazen Tanrı sevileni alır ama sevgiyi bırakır. Çünkü bu sevgi sizi olgunlaştırmak, kalbinizi genişletmek ve sizi kendisine geri getirmek için kullanacağı araçtır. İbn Arabi şöyle der: birini anarken Tanrı'yı anarsanız bu sevgi bir dua gibidir. Ama birini anarken Tanrı'yı unutursanız bu sadece bir alışkanlıktır. İşte bu yüzden gerçek birlik, birlikte iki bedenle değil, aynı duada buluşan iki ruhla ölçülür. Belki o kişi artık hayatınızda değildir. Ama bugün bile ona iyi dileklerinizi iletiyorsanız, bilin ki o sevgi Tanrı'da hala canlıdır. Çünkü Tanrı aşkıyla sevilen asla ölmez. Bazen yazılanlar bu dünyada tamamlanmaz, başka bir dünyada tamamlanır.
Belki yollarınız burada ayrılıyor ama dualarınız aynı cennette buluşuyor. Unutmayın sultanım, Allah sizin için birini seçtiyse sonunda sizi birleştirecektir. Ama bu yazı sizi ondan ayırıyorsa bu kader değil, sadece bir hikayedir. Çünkü gerçek yazı kalpte saklı değildir, kaderde saklıdır. Ve belki de en büyük işaret şudur: Allah sizi o kişiyle birleştirmeyecektir. Sizi kendinizle barışmanız için kullanacaktır. Çünkü bazen o sizin için yazılmış kişi değildir. O kişi ondan sonra olmanız gereken kişidir. Ve sonra sessizlik gelir, yüreğinizde huzur doğar, artık beklemenize gerek kalmaz. Çünkü bilirsiniz, Allah zaten sizinledir.